Evet sevgili öğrenciler, bugün fen bilgisinden e, ses kirliliği e, yani gürültü yapan araçlar ile ilgili karşınızdayım. Bu konumuzda e, ses kirliliği e, yapan araçları tanıyacağız. Daha sonra da e, ses kirliliğini, gürültüyü azaltmak için e, yapılacak e, çalışmalardan size bahsedeceğim. Ne yazdım ben buraya? Yeter yazdım. Ne yeter? E, megafon, yüksek sesli megafon yeter. Ne yazdım? Vantilatör sesi yeter. Yani Murat ne yapmış? Bu seslerden rahatsız olduğunu, sinirlerinin bozulduğunu, kalp atışının hızlandığını, solunumunun hızlandığını, yani sinir sisteminin bozulduğunu, bazı hastalıklar meydana geldiğini söylüyor Murat. Araç sesleri, karayol taşları, hava yol taşları, deniz yol taşlarından bunların çıkardığı seslerden yeter diyor. Hava yol taşlarından helikopter, burada uçak olur, jet olur. Bunlar da yüksek ses çıkartırlar. Ses şiddeti bunların yüksektir. T V, radyo, yüksek sesle açılan T V, radyo sesine yeter diyor Murat. Çünkü rahatsız ediyor beni diyor. Odun testeresi, motorlu bıçkı, ne derseniz artık motor testere. Bu daha çok kırsal alanda kullanılıyor. Köylerde çok kullanılıyor. Odun kesmek için, ağaç kesmek için kullanılıyor. Ve yüksek ses e, şiddetine sahip araçlardan bir tanesi. E, gitar. Normalde gitar, e, normal gitar olsa çok sesi rahatsız etmeyebilir belki, ancak elektronik gitarların sesi açılabilmekte ve yüksek ses çıkarabiliyor. Yani bunun gibi e, ses arttırılabilen e, müzik aletleri de ne yapıyor? E, insanları rahatsız etmektedir. Davul, yüksek sesli e, çalınan, yani davulun dibine vardığınızda çok yüksek ses çıkar ve sizi ne yapar? Rahatsız eder. Sinirlerinizi bozar, sizi gerer, sizi ne diyeyim artık sinir sisteminizi bozar. E, bir takım rahatsızlıklar meydana getirir. O yüzden çocuklar bu alandan bu e, burada görmüş olduğunuz e, bu araçlar, bu taşıtlar, buradaki bütün e, ne diyeyim artık hepsi e, yüksek ses şiddetine sahip araçlardır. E, bu yüksek ses şiddetine sahip araçlar insanları rahatsız eder, bir takım e, hastalıklar meydana getirebilir. Şimdi bu konuyu iyice açıklamaya çalışacağız. Evet, ses kirliliği, e, gürültüden bahsedeceğim şimdi sizlere. Ses kirliliği, diğer adıyla gürültü, insanlar ve hayvanların başta işitme sağlığı olmak üzere ruh ve beden sağlığını olumsuz yönde etkiler. Rahatsız edici, e, şiddeti yüksek ve kulağa hoş gelmeyen her türlü insan, hayvan ya da makine kaynaklı düzensiz seslere e, ne diyoruz? Ses kirliliği yani gürültü diyoruz. Bu ses kirliliği, gürültü insanları ve hayvanları da rahatsız etmektedir. E, ses kirliliği nedenleri nelerdir? Ses kirliliği nedenleri kısaca buraya yazmaya çalıştım. Hızlı nüfus artışı, yani insanların çoğalması, E, plansız ve düzensiz kentleşme, plansız ve düzensiz kentleşme, motorlu araçların çıkardığı sesler, yani çevrenizde görmüş olduğunuz e, karayolu taşları, hava yolu taşları, e, bunlar deniz yolu taşları ne yapıyor? Yüksek ses çıkartıyor ve insanları rahatsız etmektedir. Hayvanları da rahatsız etmektedir. Sanayileşme ve teknolojinin gelişimi. Sanayi ve teknoloji geliştiği zaman ses kirliliği artmaktadır. E, yol ve bina yapım işlerinin ve yapım makinelerinin gürültüleri, yani iş makineleri diyebilirsiniz. İnşaat, inşaatta çalışan e, araç gereçler, inşaatta çalışan bu taşıtlardan e, da ne yapıyor? E, yüksek ses çıkmaktadır. İnsan etkilerine ilişkin gürültüler, yani insanların yüksek sesle konuşması, kavga etmesi, bağırması, çağırması, e, bunlar da ne yapıyor? İnsan sesleri de gürültü yapmaktadır. Eğlence ve ticari amaçlı gürültüler, eğlence yerleri, açık hava tiyatroları, açık hava konserleri de yine ne yapıyor? Gürültü meydana getirmektedir. Zaten bu eğlence ve ticari amaçlı e, kurulan yerler, eğlence yerleri belli bir saate kadar e, eğlenmesi, yani gürültü yapmasına izin veriliyor. Belli bir saatten sonra yasaklanmıştır bunların e, çok fazla gürültü yapması. Burada e, tabii ki bu eğlenen insanlar için gürültü değil, onlar için, onlar için eğlencedir ancak onlar için eğlencedir. Ancak diğer insanlar için, etraftaki insanlar için nedir? Gürültü oluşturmaktadır. Ev araçlarının gürültüleri, yani evimizde kullandığımız elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, e, atıyorum matkap, bunlar da ne yapmaktadır? Ev araçlarının gürültüleri olarak e, karşımıza çıkmaktadır. Ses kirliliği, yani gürültü ve insan sağlığı. Ses kirliliği herkesi etkileyen bir e, sorundur. Yani bütün insanları, bütün hayvanları etkilemektedir. Gürültü, gürültülü ortamlarda uzun süre bulunan kişilerde kalıcı işitme kayıpları olur. Hatta önce geçici işitme kayıpları olur. Daha sonra da kalıcı işitme kay- kayıpları olacaktır. Yani e, duyma organımız olan, işitme organımız olan, kulağı, işitme organımız olan kulakta bir takım sorunlar meydana gelmektedir. Önce geçici, sonra kalıcı olmaktadır. Ses kirliliğinin insan vücudunda neden olduğu başlıca etkileri, bunlar önemli. Ses kirliliği, yani e, gürültünün insanlardaki etkileri: stres, İnsan stres yapıyor, geriyor, gerginlik yaratıyor. Kan basıncında artış, yani tansiyon çıkması gibi kan basıncında artış, kalp atışlarının değişmesi, ya hızlanması ya yavaşlaması. Çünkü garip şeyler olmaktadır. İnsan gürültüde ve sesi yüksek olan yerlerde kaldığı zaman insanlara bir takım e, sorunlar meydana gelmekte. Yani beyin, ay- beyin ayarları, yani vücudumuzun ayarları değişmektedir. Göz bebeğinin büyümesi, korku, heyecan, göz bebeği büyüyor. E, solunum hızlanması, Daha hızlı nefes alıp vermek, sanki koşuyormuş gibi, sanki böyle e, sinirlendiği için, gergin olduğu için, stresli olduğu için ne yapıyor? Daha fazla solunum alıp verilebiliyor. E, sinir bozukluğu, e, panik ataklılık, korku, rahatsızlık, tedirginlik, yorgunluk, uykusuzluk gibi bir takım hastalıklar meydana getirmektedir. Gördüğünüz gibi bunların hepsi belli başlı bir hastalıktır çocuklar. Bu hastalıklar insanları rahatsız etmektedir. Gürültü, yani yüksek ses çıkaran araçlar insanların ne yapmaktadır? Bu şekilde bazı hastalıklara yol açmaktadır. E, ses kirliliğinin çözümleri nelerdir? Tamam, biz bunlardan kurtulmak için neler yapabiliriz? İnsanların toplu olduğu yerlerde alçak sesle konuşulmalıdır. Yani yüksek sesle bağırmaya gerek yok. Yüksek sesle bağırmayacağız, yüksek sesle konuşmayacağız. Alçak sesle konuşmaya, düşük sesle konuşmaya çalışacağız. Radyo dinlerken ve televizyon izlerken sesin kısık olmasına dikkat etmeliyiz. Radyomuzun, televizyonumuzun, böyle müzik çalarlarımızın çok yüksek ses çıkarmasını engelleyeceğiz. Yani komşumuz ve etrafımızdaki insanlar rahatsız olmasın diye televizyon ve radyoyu, onların seslerini duyabileceğimiz kadar açmalıyız. Seyyar satıcıların yüksek sesle bağırarak ürün satmaları engellenmelidir. Yani megafon kullanırken onları ne yapacağız? Uyarılması lazım. E, megafon kullanması yasaklanması gerekmektedir. Çünkü insanları rahatsız etmektedir. Ses kirliliğine neden olan fabrika ve sanayi siteleri de şehir dışına kurulmalıdır. Yani ses kirliliği yaptığı için bu fabrika ve sanayi tesisleri de e, şehir dışına, insanların fazla yaşamadığı alanlara kurulması gerekir. Araç sürücüleri gereksiz yere korna çalmamalı ve bu konuda onlar bilinçlendirilmeli, anlatılmalı, uyarılmalıdır. Gerekiyorsa ceza yazılarak bu insanların ne yapması lazım? Bu işin yanlış olduğunu onlara belirtmek gerekiyor. E, kornaya basmak, kornaya çalmak, durup dururken kornaya basmak da insanları zaten hem rahatsız eder, hem gerginlik yaratır, hem stres yapmaktadır. E, gürültüyü önlemek için ağaçlandırma yapmalı, yapılmalıdır. Çocuklar, e, ağaçların çok faydası vardır. Size saysam şurada saymakla bitmez. E, temiz hava verir. Ondan sonra gölgesinde otururuz. E, kuşların yuvasıdır, hayvanların yuvasıdır. E, yani erozyonu engeller, çığ düşmesini engeller. O kadar çok faydası var ki bir tanesi de gürültüyü, gürültü yani o sesi emmektedir. Ağaçlar, etrafımızdaki ağaçlar gürültüyü yani ses kirliliğini emdiği için etrafımız ağaçlandırmak gerekiyor. İnşaat mühendisleri e, katlar arasında ses yalıtım malzemeleri kullanmalıdır. Yani e, üst, e, komşumuzun sesi bize gelmesin, bizim sesimiz de ona gitmesin diye araya yalıtım malzemeleri koyması gerekmektedir. Evlerimizde kullandığımız elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, matkap gibi çok ses çıkaran makineleri günün erken ve geç saatlerinde kullanmamalıyız. Çocuklar, çamaşır makinesi Ve özellikle elektrik süpürgesi e, evlerde çok kullanılıyor. Bunları çok e, sabahın erken saatlerinde ve gecenin geç saatlerinde kullanmamaya dikkat etmeliyiz. Çünkü empati yapmalıyız. Yani e, tamam biz kullandık bir şey olmadı diye düşünmeyin. Komşunuz gece saat on bir on ikide elektrik süpürgesini açsa veya çamaşır makinesi çalıştırsa sizin, siz veya babanız veya anneniz ne yapıyor? U-, uyumak istiyorsunuz. Kardeşiniz uyumak istiyor. Ancak gürültüden dolayı uyuyamıyorsunuz. Bu da ne yapar insanlarda? Stres yapar, gerginlik yapar, huzursuzluk yapar, uykusuzluk yapar, yorgunluk yapar. O yüzden de e, çamaşır makinesi, e, elektrik süpürgesi, matkap gibi e, makineleri e, gündüz vakti yapmak gerekiyor inşallah. Dersimiz burada sona ermiştir. Sizlere iyi günler diliyorum.